Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener efendim bize ne, bize ne diyecekler efendim? Aman bak Cumhuriyet ya Cumhuriyeti filan ne Cumhuriyeti ne Atatürk'ü kardeşim? Atatürk'ün partisiyle şu anda Kılıçdaroğlu'nun şu bak geriye gitmiyorum. Sen de C H P'lisin. Şu anda şu anda. Ha, bana bir anlasın. Ya FETÖ'cü alçakların ne işi var?
Sayın Bakan, Sayın Bakan ben de sindiremiyorum. Ee, Allah kahretsin yani hakikaten yani gerçekten akıl almaz bir şey.
Neyse.
Gerçekten ama ben onların işte FETÖ'cü değiliz falan filan diyorlar işte.
Ben bu vesileyle bütün ya gel ne yaparsa yap.
Ee, ama FETÖ'cülerin de böyle bir canhıraş. Yani Hakan Şükür, Emre Uslu, Cevheri Güven, Sait Sefa, başka bilmediğim bir sürü FETÖ'cü canhıraş böyle e, destekleri böyle bir işte on beş Mayıs'ta döneceğiz Türkiye'ye falan.
Niye? Niye? Ne? Evet. Niye? Neden? Tabii. Dönecekler tabii. Ya Amerikan projesi. Güzel kardeşim. Amerika